Haber merkezimizin derlediği günü
Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık 35 kilometre 40 kilometre bir yolumuz kaldı Bolu Tüneli'ne. Bolu'ya yani. Şimdiki istikametimiz Bolu.
Reklam.
Ulan buranın yollarını bir düzeltemediler ya. Şu orta şerit çok kötü. Kaynaşlı'dan bahsediyorum arkadaşlar. Şu Kaynaşlı, Sakarya'dan buraya doğru. Arada bir yeni yapılan yerler var. Yeni asfaltlamışlar ama sonra bu aralar hep yamalı böyle tangur tungur gidiyorsun.
وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ.
Var var.
Ümidim kaybolmuş, perişanım ben. Alın yazılmış hayat yolunda. Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Alın yazılmış hayat yolunda. Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş. Hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş.
Çok kötü yollara bak ya.
Hancı sarhoş, yolcu sarhoş. İzmir Torbalı'dan Nur Hanım bizi dinliyor. Kış
Gülüm sensin, dikenlerle benimsin.
Çoğunlukla da
Evde, arabada, iş yerinde, radyonda, hayatın her anında, Radyo 81 yanında.
Son Kardas katkılarıyla hazırlanan program.
Parmakları aks etkisiyle yürür.
Garenza.
Tatil diye yola çıkanlara Türkiye'nin
Gene buğulu göstermeye başlıyor ara sıra bu telefon. Ne oluyor buna ya?
Benden çok düşünüyor uçurup uçurup göklerde, mutluluktan ürkütüyor. Söz geçmiyor mu kalbe, aşk çarptı mucize bende. İçtiğim su halbuki sarhoşum çok fena hem de. Bu sefer bahar geldi, yaz geldi. Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı saydırmaz bu. Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı durdurmaz bu.
Kapıyı çalan aşksa kapatamazsın yüzüne. Yanacağını bilsen de gönüllüsündür ateşe. Nasıl oldu anlamadın bak, kapıldın büyüsüne. Büyük konuşma bir daha yok sevmem diye.
Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı saydırmaz bu. Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı durdurmaz bu. Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı saydırmaz bu. Deli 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 aşk bu. Sağ solu belli değil, nabzı durdurmaz bu. Deli deli deli.
Düzce'nin en hit müziği.
Sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara, ama yoksun yanımda. Vuruyor bir de anılar yar, ölüm gibi. Yine çıksam yollarıma, artık yok. Bilsem sensiz nasıl yaşıyorum. Belli değil inan başı zor. Dolmuş günlükler ben yakıyorum.
Evet arkadaşlar, Bolu Viyadükleri, Bolu Viyadükleri. Biraz sonra tünel. Şimdilik bu kadar.